Gir, içeri gir.
Abi bu ne? Abi kaç kaç gel içeri gel içeri gel.
İçeri gir, içeri gir.
Define odaları diyor.
Tamam, defin odaları diyorsa sıkıntı yok.
Burak buraya gelme abi.
Burak uzakta dur biraz.
Hadi Allah'a emanet, ben eve mi döneyim? <laughs>
<laughs> Burada birazcık. Abi iskelet abi. Abi iskelet.
Evet.
Abi arkamda arkamda. Oradan bir şey çıktı. Bir şey çıktı. Gel gel. Gel. Çık ananı satayım.
<laughs> Dışarıda bunlar, içeride bunlar. Oğlum. Tamam.
Bunlar gitti mi? Bunlar duruyor. Duruyor. Bunlar duruyor.
Hayır hayır, gir gir.
Taş atıyor. Taş atıyor.
İçeri gir, içeri.
<laughs> Geri mi girdin? Geri mi girdin? Abi tek yıldızlı.
Ya mecbur.
Tek yıldızlı. Tek yıldızlı. Tek yıldızlı. Abi.
İçeri, içeri sakın girme. İçeri sakın girme. Kapıda bekliyorlar. Sakın girme.
Kapıda kapıda duruyor. Çıkamıyorum. Çıkamıyorum.
İçeri sakın girme. İçeri sakın girme.
Koşarak kaç. Koşarak kaç. Koşarak kaç. Koşarak kaç.
İç, içe, sakın içeri girme.
Koşarak kaç. Koşarak kaç abi. Dışarıya çıkma. sekiz taneler dışarıda. Allah kahretmesin.
İçeride de on beş tane şey var.
<laughs> Abi terledim. Of. Abi arkamda şu an şamanla.
Evet arkadaşlar, YouTube kanalımın yeni videosuna hoş geldin.
<laughs>
Kanka şu an challenge yapıyoruz. Abi işaretleyebildin mi bari sen şeyi?
Ölüyorum, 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 ölüyorum. Kime?